Taş diziyorlar. 2 gün sonra tekrar kazıyorlar.
Ama bunun altında
Şu Ulubatlı'ya yaptıkları yola bak. Eyvallah, sen nasılsın? Şuraya bak nasıl çökmüş ya.
5 senedir buradayım. Buradakiler.
Gelen gideni aratıyor. Saffet'i aradık. Saffet hepsinin eviymiş.
Hiçbir şey yok. Bir iki şey çökmüş. Başka hiçbir şey yok. Millet duvarı gibi oldu. Duvarda bir şey var mı? En ufak çizik var. Demirören de bizim eski Beşiktaş'ın şeyi.
Receiver açık mı?
Geçmiş olsun. Allah'tan herhangi bir kaza yok, bir şeyimiz yok. Siyoşpaşa Küçük Çınar sokağımızda 78 yapımı bir apartmanımız var. 14 daire oturuyor. 2 tane dükkanımız var aşağıda. Daha sonradan imar affıyla müracaat etmişler 85'te. İskan da almışlar ama kaldırımın altına bir çıkma yapmışlar. Kömürlük bölgesini yapmışlar. Orası çöktü. Bunun neticesinde bizim ekibimiz geldi, arkadaşlarımız, teknik ekibimiz baktılar. Binanın çok sağlıklı olmadığını gördük. Karot testi alınacak, yarın alınacak. Bugünlük bu binayı, apartmanı boşaltıyoruz. Misafir edeceğiz arkadaşlarımızı başka yerde. Ona göre yan binayı da inceliyoruz. Ona göre karar vereceğiz. Önemli olan burada binalarımızı kendimizin ellerimizle, makinelerle yıkması, deprem yıkmadan yenilememiz gerekiyor. Biz onu yapmaya çalışıyoruz. Bu gece de komşularımıza destek vereceğiz.
Kapıyı mühürlüyorlar. Çekeceksen mühür.
Her pazartesi saat 11'de, her pazartesi saat 11'de.
Gelsene abi.
Bakarız. Yarın boyalısı var ya. Boyalısı var. Kaç yapım abi burası?